Milli Antrenör Serap Demirci Elibol, Helenistik Fizyoterapi ve Sağlıklı Yaşam Merkezi'nin kurucusuyum. Çocukluk döneminde tanıştığım tekvando sporu ile birçok müsabakaya katıldım. Bu süreçte il, bölge, Türkiye şampiyonlukları kazanarak madalyalar kazandım. Siyah kuşak ikinci dana kadar yükselerek üniversite eğitimi spor akademisinde yapmaya karar verdim. 18 Mart Beden Eğitimi, 18 Mart Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliğinden mezun oldum. Üniversite eğitimim süresince birçok spor dalı ile teorik ve pratik bilgiye sahip olma fırsatı buldum. Hemen hemen her spor branşında antrenörlükler kazandım. Bu deneyimlerim sayesinde içlerinden kendime en uygun olan yüzme branşını seçerek kariyerimi bu alanda şekillendirmeye başladım. Antrenörlük deneyimlerim sırasında görev yaptığım kulüplerde yüzme takımları oluşturdum. Takımlarımı il, bölge ve Türkiye şampiyonluklarına taşıdım. Çanakkale'de ilk Türkiye şampiyonu yüzücü yetiştiren antrenör oldum. Başarılı sporcularımla birçok kez milli takım kamplarına katılarak tecrübelerimi ve bilgilerimi arttırdım. Sporcum Deniz Şevin Şentuna ile milli ligler kazanarak Avrupa ve dünyada başarılar elde ettim. Yine Çanakkale'de yüzme branşında ilk ve tek dünya şampiyonu yetiştiren antrenör oldum. Böylelikle sporcuma da devlet sporcusu unvanı kazandırmış oldum. Halen Kolin Otel içerisinde hem yüzme derslerime hem de aquafit su antrenmanları ile Helenistik'in bir dalını yürütmeye devam ediyorum. Aynı zamanda Özel Sporcular Spor Federasyonu'nun teknik kurul üyeliğine ve milli takım antrenörlüğüne de devam ediyorum. Sporcu olmak disiplin işidir. Her çocuk spora yetenekli olmayabilir veya sporcu disiplinine sahip olmayabilir. Bu nedenle de genellikle spor branşının kursunu aldıktan sonra çeşitli gerekçelerle devam ettirmezler. Ancak hareket etmek bedensel gelişim için zorunlu bir ihtiyaçtır. Ben sporculuk ve antrenörlük kariyerim boyunca spor yapmaktan keyif alan disiplinli bir sporcu olarak her zaman en yüksek seviyelere ulaşmayı hedefledim. Yıllardır süregelen bu tutkum ve hedeflerim doğrultusunda herkesin sporla tanışmasını ve sporun yaşamın vazgeçilmez bir parçası haline gelmesini sağlayacak Sağlıklı Yaşam Merkezi kurmak en büyük hayalimdi. 6 yaşından bu yana yüzme sporuyla ilgilenmiş, pandemi döneminde dahi özel izinle kara ve havuz antrenmanlarını yaptırdığım sporcumun bile gelişim çağına geldiğinde skolyoz teşhisi almış olması ve fizyoterapiyle desteklenmesi ihtiyacı benim gelişim çağındaki çocuklar için yalnızca bir spor disiplininin yeterli olmayacağını anlamama neden oldu. Bu farkındalıklardan da yola çıkarak fizyoterapinin her zaman hayalini kurduğum sağlıklı yaşam merkezinin bir parçası olması gerektiğini düşünerek Helenistik Fizyoterapi ve Sağlıklı Yaşam Merkezi'ni kurdum.
Fizyoterapide yeni nesil bakış açıları ile hizmet verdiğimiz merkezimizde skolyoz ve golfçi dirseği tanılarıyla gelen fizyoterapi seanslarına katılan öğrencilerimizin vücut geliştirme istekleri vardı. Ancak velilerinin rahatsızlıklarının artacağından, herhangi sakatlık yaşayacağından endişelenmesi, işte bu nedenle çocuğunun herhangi bir spor salonuna gitmesini istememesi, kişiye özel hem hastalıkların düzeltilmesi hem de isteklerinin karşılanması, özel bir program geliştirilmesi talepleri üzerine bizler fizyo gelişim programımızı oluşturduk ve patentini aldık. Fizyo gelişim programına dahil ettiğim kızım da ben tek başıma spor yapmak istemiyorum, arkadaşımla birlikte olursa eğlenceli olur demesiyle fizyo gelişim programına dahil olmayı kabul edişi bize neden partnerli olmasın fikrini de getirdi. Yeter ki bir spora, bir programa dahil olsunlar diye bu teklifi hemen değerlendirmeye alıp kankalı, arkadaşlı fizyo gelişim paketleri geliştirdik. Şimdi her ikisi de aynı gün ve aynı saatlerde geliyorlar. Ancak farklı egzersizler, farklı programlar uyguluyorlar. Çünkü içeriklerimizi tamamen kişiye özgü hazırlıyor ve bu doğrultuda ilerliyoruz. Şu anda fizyo gelişim programımıza dahil olan tüm sporcularımızın spora ve egzersize bakış açıları değişti. Hem mutlular hem istekliler. Milli sporcum Şevin, kızım Helen, yeğenim Can, sevgili Aylin Hanım ve kızı Nilda başta olmak üzere birçok sporcularımız hepsi fizyo gelişim programlarına katıldılar ve kısa sürede çok güzel gelişmeler kaydettiler. Değerli misafirlerimiz, fizyo gelişim, spor geçmişi olan veya olmayan, herhangi bir rahatsızlığı olan veya olmayan, çocuk, genç, yetişkin, 7'den 70'e tüm bireylerin yaşına ve bedensel ihtiyaçlarına yönelik özel olarak hazırlanan 30 yıllık bilgi birikim ve tecrübelerimi fizyoterapi prosedürleriyle harmanlayarak geliştirdiğimiz kişiselleştirilmiş programlar bütünüdür. Sayın Şebnem Akarsu'ya fizyo gelişim programımızdan bahsettiğimizde bizim heyecanımıza ortak oldu ve hepsi benim de çocuklarım diyerek bahsettiği okulumuz öğrencilerinin bu programdan haberdar olması gerektiğini söyleyerek bizlere, siz değerli velilerimize bu programı sunma fırsatı verdi. Bu sürecin gerçekleşmesinde ilgi ve desteklerini esirgemeyen Sayın Şebnem Akarsu'ya ve kurucu müdürümüz Sayın Tuncay Şamdan'a şahsım ve ekibim adına teşekkür ediyorum. Ve siz değerli velilerimiz, katılımlarınız bizler için çok değerli. İlginiz için hepinize çok teşekkürler.
Ben de fizyoterapist Benagül Demirhan. Bugün sizlere okul çağı çocuklarında erken ergenlik sürecinde omurga sağlığının korunması ve duruş bozukluğunun önlenmesi için fizyogelişimsel yaklaşımlar konusunda ele alacağız. Biz Helenistik olarak amacımız çocuklarımıza erken yaşlardan itibaren doğru duruş alışkanlıklarının tekniklerini, bedenlerini doğru kullanma konusunda yeterlilik kazandırmaktadır. Pardon, <laughs> sesimde sorun var mı? Şu anda. Bu doğrultuda toplum içinde sorunların ortaya çıkmadan önce önlenmesi için işbirliği yapıyoruz. Bugün TED Koleji ailesiyle bir araya gelerek ergonomik ders çalışma koşulları hakkında bilgiler veriyor. Sırt çantası, bilgisayar, tablet kullanımları konusunda dikkat edilmesi gereken noktalara değinip ailelerimizi uyarıyoruz ve fiziksel aktiviteye teşvik ediyoruz.
Özellikle gelişim dönemindeki çocukların doğru duruş alışkanlıklarını kazanmalarını sağlayarak sağlıklı bir neslin yetişmesine, ileriki yaşlarda oluşabilecek duruş bozukluklarından kaynaklanan rahatsızlıkların önlenmesine katkıda bulunuyoruz. Fizyo gelişim projemizle çocuklarımızın sağlıklı bir şekilde büyüyüp gelişmelerine destek olmayı ve yaşamları boyunca bedenlerini doğru şekilde kullanmayı sağlamayı amaçlıyoruz.
Öncelikle temelimiz olan doğru duruşu biraz anlatalım. Doğru duruş, günlük yaşamdaki fonksiyonları yerine getirmek için vücudun her kısmının kendisine bitişik kısma ve bütün vücudu oranla en uygun pozisyona yerleştirilmesidir. Bu durum omurga, eklem ve kasların hizalanması ve dengeli bir biçimde çalışması anlamına gelir. Peki doğru duruşun faydaları nelerdir? Özetleyecek olursak, optimal yani en uygun işlevselliği sağlamak, ağrı ve sakatlık riskini azaltmak, enerji seviyelerini arttırmak ve genel sağlığı desteklemek. Peki duruş bozukluğu nedir Derya Hocam?
Duruş bozukluğu aslında kinetik halka modelinin bozulmasıdır. Yani vücutta doğru ve sıralı hareketin oluşmasına biz kinetik halka modeli diyoruz. Bunun bozulması sonucunda ise fonksiyonun bozulması, konsantrasyonun ve verimliliğin azalması, yaşam kalitesinin düşmesine neden oluyor. Postural duruş bozukluklarının etkilendiği durumlar var. Bunlar ise en başta genetik faktörler takip ediyor.
Sonrasında idol karakterler diyebiliriz. Çocuklarımızın kendi örnek aldıkları bazı idolleri olabiliyor. Bu dizi film oyuncuları, sevdikleri bir şarkıcı ya da böyle çevresindeki herhangi bir büyüğü, bir arkadaşı olabiliyor. Onları benzemek için onların duruşlarını taklit etmekten dolayı bazı duruş bozukluklarına sebebiyet verebilen bir konu.
Emosyonel yani duygusal durumlar da etkileyebiliyor. Özel üzüldüklerinde daha çok omuzlarının ve başlarının öne doğru düştüğünü gözlemleyebiliriz mesela. Yanlış fiziksel aktivite, kas kuvvet dengesizlikleri ve kas zayıflıkları gibi durumlar da etkiler.
Peki biz günlük hayatımızda hangi yanlışları yapıyoruz?
Okul sıralarında uygun olmayan pozisyonlarda oturmak, bilgisayar, telefon kullanımı, televizyon izlerken uzun süreli ve uygun olmayan pozisyonlarda oturmak, uygun olmayan ağır yükteki çantalar taşımak, bunlar başlıca günlük hayatımızda sebep olan faktörler.
Diğerlerini de sıralayacak olursak hareketsiz yaşam tarzı, yetersiz esneklikte olmama ve kuvvetli olmama ve bunun beraberinde getirdiği aşırı kilo problemi, hızlı büyümeyle birlikte kas iskelet sisteminde oluşan dengesizlikler, yanlış ayakkabı seçimi de buna sebebiyet verebilir. Aynı zamanda yanlış beslenme alışkanlıkları gibi birçok nedeni daha sıralayabiliriz. Peki immobilizasyon dediğimiz demin aslında bu kelimenin anlamı hareketsizlik demek. Bunun sonuçlarında bizim başımıza neler gelebilir?
Kas gerginlikleri meydana gelir. Bunun akabinde kan dolaşımı yavaşlar. Kan dolaşımı yavaşladığı için kasların beslenmesi zayıflar. Kasların beslenmesi zayıfladığı için de kas ağrıları ve yorgunluk hissi gelişmeye başlar. Bunun akabinde ise yaralanma ve sakatlık riskleri artar. Hareketsizliğin getirdiği olası problemler ise genelde şunlardır.
Yani hepimizin günlük hayatında yaşadığı, yani hepimiz eminim vardır boyun ve üst sırt ağrıları zaten başlıca. El ve el bileği hasarları, gözlerde yorulma ve bozukluk, kas eklem rahatsızlıkları, bağlarda zayıflama ve zaten bugünkü en önemli konumuz olan postür duruş bozuklukları başlıklarını sıralayabiliriz.
En sık rastlanan boyun ağrısı türü mekanik ağrısıdır. Yanlış duruş, oturma bozukluğu, uzun süre aynı pozisyonda kalma, hareketsizlik, otururken öne doğru eğilerek oturmak, uzun süre boynu eğik şekilde sabit tutarak kitap okumak, klavye kullanmak, yazı yazmak, boynu iyi desteklemeyen yastıkla yatmak gibi birçok sebeple mekanik ağrılar oluşabiliyor.
Örnek verilebilir. El ve el bileği ağrıları gelişen teknolojiyle birlikte hayatımıza giren cep telefonları, bilgisayarlar aslında o kadar çok kullanıyoruz ki bu bizde hasarlara sebebiyet verebiliyor. Sinir sıkışmaları, tendinopatiler, karpal tünel sendromu, bunları duymuşsunuzdur, belki tanıdık geliyordur. Tendon iltihaplanmaları dediğimiz birçok ciddi hastalıklar karşımıza çıkabiliyor. Bunlar elimizde daha çok ağrı, sızı, uyuşmayla birlikte aslında gösteriyor. Kendinize de belki böyle şeyleri tespit etmiş olabilirsiniz. Onun dışında devam ediyoruz.
Postüral bozukluklar,
Ve ölçüm yöntemleri.
postüral bozukluklar,
Skolyoz diyebiliriz. Bu omurganın yana eğriliği aslında. Kabaca tanımı. Diğeri kifoz, kamburluk. Hiperlordoz dediğimiz bel kavisinin aşırı artışı. Şurada da gözüküyor zaten. Bir şey yaptım. <laughs> Yaptım. <laughs> Diyebiliriz. Ve boyun düzleşmesi. Aslında şu ikincisinde de belli oluyor. Boynun biraz daha öne gitmesi.
Ölçüm yöntemleri ise bizim işte röntgen dediğimiz röntgen, MR'ları değerlendirip ölçümleri yapıyoruz.
Evet.
Bunun dışında manuel ölçümler yapıyoruz. Sağda gördüğünüz gibi bir uygulamamız var. O uygulamayı da destek alarak ölçümlerimizi yapıyoruz.
Aynen. Detaylı postür analizinden geçiyor tabii ki önce hastamız. Detaylı hikayesini alıyoruz. Sonrasında tedavi programını oluşturuyoruz. Peki duruş bozukluğunun neden olduğu problemler çözülmezse?
Önce ağrılı bir dönem oluşabiliyor. Bunun akabinde fonksiyon bozulmaları takip ediyor. Tabii ağrı ile birlikte fonksiyon bozulmaya başlayınca psikolojik sebeplere de problemler de ortaya çıkmaya başlıyor. Aslında psikolojik problemler de ortaya çıkmaya başlıyor. Ve bunun sonucunda yaşam kalitesi düşmeye başlıyor.
O yüzden ne yapıyoruz şu an? Dik duruyoruz. <laughs> Hepimiz bir omuzlar geri. <laughs> Öyle dinlemeye devam ediyoruz. Korunma mekanizması olarak en etkili yöntem duruş bozukluğuna neden olacak faktörlerin düzeltilmesi ve ergonomik prensiplerin uygulanmasıdır. Nedir bu ergonomik prensipler? Okul çantası kullanımı, okul sırasında oturma ve bilgisayar kullanımı. Burada çanta her zaman çift taraflı takılmalı, aşırı ağırlıktan kaçınılmalı çünkü vücut mekaniğini bozuyor. Bu kronikleştiği zaman zaten maalesef postür bozukluğu dediğimiz o durum ortaya çıkıyor. Tek taraflı takmaktan kaçınılmalı. Onun dışında şimdi arkadaşımın üstü doğru koltuk seçimi. Nasıl olmalı, nasıl oturmalıyız? Öncelikle dizimizle kalçamız birbirine paralel olmalı. Diz açısı 90 ile 110 derece olmalı burada ve biraz yükseltiyle aslında bunu dengeleyebiliyoruz ve ayağımızı aslında yormamış oluyoruz. Sandalyemizin her zaman bir bel desteği de olmalı ki dik duruşa erişebilelim. Bunlar maalesef yanlış oturuş örnekleri. Burada sırada özellikle şöyle bir destek olursa çalışma masalarında falan daha doğru olur. Şimdi bilgisayar monitörü nasıl olmalı? Yüksekliği göz hizasının biraz daha aşağısında ya da o sırasında olmalı. Ekran 130 derece bir eğimlikte olmalı ve bizim yüzümüzle ekran arasında en az 50-60 santim bir uzaklık olmalı. Bu oturuş ve bu monitöre bakış aslında doğru ergonomik bir yaklaşım. Burada zaten özetliyoruz. Gözümüz ekranla aynı seviyede. Bu aslında çok güzel bir görsel. Örnek oturuş için.
Şimdi cep telefonu kullanımına gelelim. Bu omurgamızı nasıl etkiliyor?
Normalde bizim kafamızın ağırlığı ortalama 5 ila 6 kilo arasındadır. Doğru nötral pozisyon dediğimiz pozisyonda. Ama her bir 15 derecede ortalama 6 kiloluk bir ağırlık biner. Ve en son geldiği ağırlıkta ise kafanın kilosu ağırlığı artık 27 kilo.
Şöyle gösterebiliriz.
Boyunun taşıdığı kilo 27 kiloluk bir ağırlık taşımak zorunda kalıyor. Ve bu yüzden de boyun ağrılarının gereğinden fazla yük taşıdığı için kaslar kuvvetsiz gelip ağrıya sebebiyet veriyor.
Peki cep telefonu ergonomisi nasıl olmalı hocam?
Evet. Göz hizamızda olmalı. Tam avuç içine yerleşmeli, ekran parlaklığıyla daha göz yormadan hareket edebilmeli. Uzun süre aynı pozisyonda kalınmamalı, yarım saatte bir o pozisyon değiştirilmeli.
Biz de bunlara örnek birkaç tane egzersiz aslında size önereceğiz. Oturduğunuz yerde yapabileceğiniz, hepimizin yapabileceği bu hareketleri es geçmemek önemli. Ve en önemlisi boyun germelerini yapabiliriz. Böyle tuttum, içimden saydığım 20-30 saniye kaslarımın uzamasına izin veriyorum. Bunun dışında sırt ve omuz kaslarımı biraz daha esnetmek için bu şekildeki egzersizden faydalanabilirim gibi. Bilgisayar kullanımında ders çalışmadan önce her yarım saatte bir yapmamız gereken bazı bilek egzersizlerimiz de var. Bunlar yine uzun süreli germeler olabilir. Bileklerimizin hareketliliğini sağlamak için bunlar yapılabilir gibi. Açmalar, top sıkmalar, bunlar aslında hep kuvvetlendirici egzersizler. Burada da ergonomik klavye kullanımını birazcık bahsedelim.
Ergonomik klavye kullanımı aslında bileğimizin en doğru pozisyonda, bileğimizi koruyarak kullandığımız pozisyondur. Eğer ki bileğimizi nötral dediğimiz yani sıfır pozisyonundan daha aşağıya veya yukarıya yük bindirerek yapmamamız gerekiyor. Daha koruyarak, eklemlerimizi koruyarak ergonomimizi bu şekilde ayarlamamız gerekiyor.
Peki ne yapılmalı? Bizim de aslında Serap Hocam'ın da bahsettiğim fizyo gelişimden biz ne yapıyoruzdan bahsedebiliriz. Klinistik olarak biz fizyo gelişimde programında bireylerin sporla tanışmasını sağlamanın yanı sıra duruş ve egzersiz bilinci kazanmalarına, postürlerini düzeltmeye, vücut şekillendirmeye, kasların ve eklemlerin güçlendirilmesi, esnekliğin artırılması, Zihin beden sağlığının dengesinin korunmasını sağlıyoruz. Bunu manuel terapi, özel egzersiz programları, yüzme, aquafit, klinik yoga, klinik pilates, meditasyon ve nefes egzersizleriyle kombine bir şekilde destek sunuyoruz. Ağrıları ve rahatsızlıkları da ön planda tutarak.
Çocukluk ve ergenlik döneminde fizyo gelişimde biz neler yapıyoruz? Programlarımızda olan şeyler. Kuvvetlendirme programları yapıyoruz. Fiziksel aktivitelerini arttırmaya çalışıyoruz. Spor aktivitelerine yönlendirmeye çalışıyoruz. En önemlisi postür ve düzgünlük egzersizleri yaparak gelişimlerine katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Biz bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu fizyo gelişimle bol egzersizli ve sağlıklı günler diliyoruz. Tekrar ben fizyoterapist Benagül Demirhan.
Ben fizyoterapist Derya Erdir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Sözü koordinatörümüz Betül Siyan'a bırakıyoruz.
Öncelikle herkese merhabalar. Değerli TED Koleji ailesi, hepiniz hoş geldiniz. Ben Helenistik Fizyoterapi Sağlıklı Yaşam Merkezi Koordinatörü Betül Silan. Fizyoterapi tedavi anlamında rahatsızlıkların giderilmesi, uygulanan prosedürlerin yanında koruyucu ve destekleyici içeriklerle kişinin ihtiyaçlarına yönelik doğru duruş, doğru postür, egzersizlerin yerinde ve müdahaleler yapılmasıyla kişilerin içeriklerine, ihtiyaçlarına yönelik egzersizler yerinde müdahaleler yaparak kişinin hayat kalitesini arttırmasını hedefleyen bir sağlık bilim alanıdır. Biz Helenistik Fizyoterapi Sağlık Yaşam Merkezi olarak beden, zihin, ruh sağlığı dengelemeyi ve iyileştirmeyi amaçlayan bütünsel bir yaklaşım sunuyoruz. Geleneksel fizyoterapi teknikleri modern rehabilitasyon prensipleriyle birleştirerek kişinin sağlığını ve refahını en üst düzeye çıkarmayı hedefliyoruz. Merkezimizde deneyimli fizyoterapistlerimiz, tecrübeli milli takım antrenörlerimiz tarafından fizyoterapi hizmetlerinin yanı sıra sunulan çeşitli hizmetlerin bireylerinin ihtiyaçlarına özel programlar oluşturuyoruz. Türkiye'de bir ilk olan Serap hocamızın patenti programı Fizyo Gelişim, kişilerin fiziksel, zihinsel gelişimlerine katkıda bulunarak sağlık ve performansını arttırmalarına yönelik daha iyi sağlıklı yaşam kalitesine erişmelerini amaçlayan potansiyellerini geliştirmelerine yardımcı olmak için tasarlanmış program bütünüdür. Kişiselleştirilmiş planlama, her bireyin sağlık durumlarını göz önünde bulundurarak isteklerine, ihtiyaçlarına göre özel programlar oluşturulup mental olarak güçlendirmeyi hedefleyen programımız alanında uzmanlar tarafından uygulanır. Bireylerin gelişimini izlemek ve performansını arttırmak için düzenli olarak takip edilir.
Fizyoterapistlerimiz de merkezimizde bireylerin varsa tanılarını dikkate alınarak postür analizlerini yapıyor, ihtiyaçlarını dinliyoruz. Kilo kontrolü, boy uzatma, doğru duruş, gelişimlerini desteklemeye, var ise rahatsızlıklarını giderme gibi amaçlarını uygulayan kişiye özel fizyo gelişim programlarını hazırlar, yine uzmanlarımız eşliğinde uygulamalarını sağlarız. Böylece çocuklarımızın hem keyifli egzersiz yapmalarına hem de jimnastikten baleye, kayaktan yüzmeye, kürekten tenise birçok farklı spor disiplinlerinin faydalarını deneyimlemesini sağlıyoruz. Hatta isterlerse bunu arkadaşları, partnerleri, kankalı olarak da yapabilme imkanları tanıyoruz. Bu şekilde antrenmanlarını onlar için bir oyuna dönüşüyor. Özellikle yeni jenerasyon çocuklarımızın sabırlarını dikkate alarak minimum risk, minimum çaba ama maksimum fayda prensipleriyle harekete geçiyoruz. Sizlere dağıtmış olduğumuz zarflarımızın içerisinde medikal masaj hediyelerimiz mevcuttur. Bize vakit ayırıp dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Bize vakit ayırdıkları için. Sonrasında Serap Hocama ve ekibine bize bu güzel sunumu yaptıkları için. Ben onlarla bir ay önce yollarımız kesişti. Arkadaşım Aylin sayesinde. İnanın, yani şöyle söyleyeyim size, arabamıza çok iyi bakıyoruz. Evimizi çok güzel temizliyoruz ya da temizletiyoruz. Ama kendimize ne kadar vakit ayırıyoruz? Ben hiç ayırmıyormuşum, onu öğrendim. <laughs> Kendim için inanın en iyi yaptığım şey şu anda Serap Hocama gidip orada böyle 2 saatimi geçirip, çünkü boyun tutulmalarım vardı, boyun düzleşmem vardı, boyun fıtığım vardı, inanılmaz ağrılarım vardı. Ama hep öteliyordum yani geçer Şebnem, işte ağrı kesici al Şebnem, işte bu geceyi hallet Şebnem, ama öyle olmuyor. Yaş ilerliyor ve artık üstesinden geçemiyorsun bazı şeylerin önüne. Sağ olsun Serap Hocam ve ekibi beni kurtardı. Bizim de en değerli varlıklarımız bence çocuklarımız. Çocuklarımızın gelişimi çok önemli. Onların her dakikası bizim için çok değerli. Duruşu, işte bir spora yatkınlıkları, hayatlarına sporu katmaları. O yüzden de belki bu bir basamak olur, belki bu bizim için bir öncelik olur. Neden olmasın deriz. Hepimize dokunur bu söyleşi. O yüzden sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Serap Hocam'ı buraya davet ediyorum. Ufacık bir hediyeyle teşekkürlerimi sunuyorum size ve ekibinize.
Tekrar çok teşekkür ediyorum hocam. Her zaman bizimle berabersiniz. Bizi bırakmayın. <laughs> Çok teşekkür ederim. Ekibi de alalım mı ne olursunuz? Ekiple beraber bir fotoğraf istiyorum ben.
Siz de alırsanız hocam.
Fotoğrafı da çekmek
Önce ben olayım, sonra siz olun.
Size ufacık bir hediyem var yine. Ekip olarak.
Çok güzel, çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık tekrar hocam. İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz. Görüşüyoruz zaten. <laughs> Tekrar çok teşekkürler. İyi ki varsınız.